Hepinize selam arkadaşlar. Bugün biraz sessiz konuşuyorum çünkü akşam akşam yine 24 saat videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada yine yanımda Sara olacak arkadaşlar. Çünkü ben tek kalamam. İnşallah teklifimi kabul eder arkadaşlar. Arayacağım şimdi onu da arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün hava sıcak olduğu için yazlık giyeceğim. Bence arkadaşlar şu crop bu giysem yani bir zarar gelmez arkadaşlar. Bunu giyeceğim bence. Bayağı şık oldu arkadaşlar bence ve şunu şöyle yapayım. Bu arada arkadaşlar saçımı boyatmamı istiyorsanız hemen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar Roxy arkadaşlar dün gece hiç uyumadı. Ondan bayağı uykulu arkadaşlar. Ondan dolayı Roxy gelmeyecek arkadaşlar. Başımızın çaresine bakacağız. Zaten korkunç bir olay olmayacak. Ama arkadaşlar belki olabilir. Çünkü okulda 24 saat geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar çantamı alıyorum. İçine arkadaşlar suluğumu koyacağım. Evet arkadaşlar bence telefon ve suluğum yeterli zaten. Suluk gördüğünüz gibi eşek kadar. O zaman arkadaşlar gidebiliriz. Yani adı da maşallah başına bela arıyor ya. Neyse gidelim bu ara. Evet arkadaşlar hiçbir şey olmadan geldik ve çantamı buradan bir yere saklamam lazım. Dolabıma koyacağım. Ay neyse ben gizli bir yer biliyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci kat olarak oraya gidiyoruz. Arkadaşlar buranın ışığı açık falan ama arkadaşlar neyse ki yakalanmamak için hemen şu şarkıyı kapatıyoruz. Ve arkadaşlar bilmeyenler için de gösteriyorum. Buranın da gizli bir yeri var zaten herkes biliyordur. Al bunu Sare. Gidiyoruz arkadaşlar. Çantamı falan oraya koyacağım ben. Evet. Evet şimdi şunu koyalım şöyle. Geçelim içeri. Evet arkadaşlar bence çok rahat bir yer. Yani dışarıdan yani görmezlerse iyi bir yer. Çantamı şuraya koyalım. Mentos koyalım kolaya. Ay, neden koyulmuyor ya Mentos? Evet arkadaşlar yani burayı da bilmiş oldunuz. Bilmeyenler için gösterdim. Evet arkadaşlar şimdi o zaman hemencecik bir yemek katına çıkalım arkadaşlar. Ben akşam yemeğini yemedim, dışarıdaydım. Arkadaşlar Sare ile gezindik biraz. Okulda kalacağımıza ne yapsak. Bu arada arkadaşlar annem falan bilmiyor. Telefonumu da yanıma almadım. Bu arada arkadaşlar müdürün köpeğini bile ikna ettik. Nasıl ettik onu bilmiyoruz. Odadadır arkadaşlar. Şimdi kameralar zaten arkadaşlar. Bu okulun kamerası yani bizi görmez arkadaşlar. Hemen onları sileriz zaten. Okulda olması lazım müdürün. Hemencecik arkadaşlar parayı oraya koyacağım ama cüzdanım da yok. Yemekten sonra bubble tea içelim. Ay dur Sare bir bismillah bitirelim sonra bakarız.
Evet, şimdi arkadaşlar ben şunun tadını çok seviyorum. Bunu alacağım. Sen ne istiyorsun? Bana şu sandviçten alsana ya. Ama. Tepside almadık, içecek bubble tea mi istiyorsun? Yok, bana o sodadan var. Dur ben de sodadan alayım. Arkadaşlar. Heh. O zaman arkadaşlar biz yemeğimizi bitirip geliyoruz. Ay kanka yani şuna bir şey demez hoca, bunu alalım. Ama bunu sonra alırız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar neden aile evinde kalmıyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Nedense beni atıyor arkadaşlar bazı evler. Şu an aile evi falan da atıyor beni. Ben böyle zar zor yine ev eşyalarını alıyorum. Arkadaşlar şu an burada ne yapsak? Okuluna... Of Sare ya. Dur bir dakika bakayım. Ay benimki çok iyiymiş. Ay benimki de iyi. Evet, ne yapalım? Kanka bir şey söyleyeceğim. Okul açıldığı gün dersine buradan girmiş ya, beden yapalım hepsini. Aynen, son derse de resim. Ha, evet şöyle. Heh. Oldu ya, zaten görmezler bizi herhalde ya kanka. Hadi biraz ters. Kanka ses mi geliyor? Kanka ışıklar zaten açıktı. Gir şuraya gir. Ay müdürlük de ne güzel ya. Ay ışıkları ben kapatmamış mıyım? Neyse kapatırım ya. Teslam ne yapıyorsun benim? Teslam benim bir tane köpeğim. Bir tanecik köpeğim benim. Ay şu okuluna bakayım. Ana. Ana okulun ilk açıldığı gün bütün dersler beden beden, son ders resim. Ay neyse ben seçmiyorum zaten. Neyse gideyim bari evime ya. Ne için geldiğimi bile bilmiyorum. Kanka gelmiş. Çok korktum. Ben de kanka ya, ne yapsak? Hadi o gizli yere gidelim. Arkadaşlar okul bize kaldı bir resim. Evet arkadaşlar geldik, şu an çıktık bildiğiniz. Evet gidiyoruz. Kanka bu arada ben bir şey soracağım. Ne oldu? Kanka dolabımın içinde şu kağıdı buldum. Bakalım bu neymiş? Biyoloji ne alakaysa şöyle asalım. Ay mor renk yok mu be? Ay az önceki yeşil güzeldi de yani. İlahi ada yani. Kanka hani bana zorbalık yapan kız var ya, en sonunda gününü gösterdim. Ama kanka yine de onun şu kalemini alalım, güzel gözüküyormuş. Ay neleri varmış, kalem tıraş da var. Kalemini buradan açıyordur. Kalemimizi açalım.
Bu ne ya? Kalem açamıyor daha. Heh, güzelmiş. Kanka eski telefonlar kullanıyor. Abi bizde iPhone 14 Pro Max var yani. Ay neyse bunu koyalım. Kanka ne çizsek? Bakayım. Ah, boya seti varmış. Ay, neyse. Ay kanka ruj var ruj. At şunu be çöpe. Kanka bunlar ne ya? Diş mi çekiyoruz? Vallahi iğrenç bir yermiş. Ay kanka bir dakika. Ay neyse. Kanka ya sanki benim telefon sesim geliyor. Ay. Kanka. Seni kim arıyor? Kanka annen arıyor. Kanka. Kanka. Kapat kapat. Tamam. Kapattım kanka. Ay, beni de aramıştır kesin. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ben villama giremiyordum arkadaşlar. Ondan ev almıştım. Ve oyunu sildim arkadaşlar. Hiçbir evim gitmemişti. Yani arkadaşlar bence çok iyi bir şey. Hemen girelim içeri. Ay içeri girdik sonunda, evet. Ay ne yapak ya. Kanka annem arıyor. Ne yapacağız? Kanka bir dakika ya. Şuraya çıkabilsem kanka. Açıyorum. Alo. Kızım saat kaç? Sen neredesin? Çabuk eve gel. Anne ya arkadaşlarla geziniyorduk. Bu saatte. Bak kızım eve gelince senin saçını başını yolarım bak. Eve gel hemen. Ya anne ya ne olur ne olur bak video çekiyoruz. Kızım bak videona da başlarım sana da başlarım ha. Gel eve hemen. Ya anne ya ne olur. Bak şimdi öğretmenini ararım bak gelir bir de sizin öğretmen çok sinirli bak. Bugünlerde bak şimdi. Hadi bir dakika daha dur. Şimdi seni döverim bak. Ya anne ya tamam hadi bye. Kanka suratına kapattın anneni ya. Kanka bize böyle su içeyim biraz. Aa, buranın ışıkları ne açık. Zaten gizli yerden de sesler geliyor. Gideyim bakayım neler oluyormuş. Ay kapının anahtarı. Ay neyse benim yüzümü görünce açılır herhalde. Aa, çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada? Çabuk evlerinize. Ya hocam. Bak kulaklarınızı çekerim şimdi sizin ikinizinkini de. Birleştiririm ha şimdi o saçlarınızı. Çabuk eve gidiyorsunuz.
İkiniz de eve gidiyorsunuz ve ben sizin ailenizi arıyorum. Hocam ne olur, benim annem biliyor zaten. Hocam benimki de biliyor, ne olursunuz. Verin bey kapının anahtarını. Döverim şimdi sizin de ailenize de kendinize de. Hocam bekleyin. Alo mami. Ne oldu kızım ya? Anne az önce kötü davranıyordun. Anne ya bir şey söyleyeceğim. Hocaya bir şey desene. Ay doğru bu YouTube'da. Ha, tamam çocuğum bir şey demiyorum ben ya. Hadi. Ama evinize gidin ama böyle bir şey de yapmayın çocuklar, tamam mı? Yoksa tokat yersiniz yani. Şunu da koyalım anahtarı yerine. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.